Konumuz temel zamanlar. Ee, üç tane temel zaman var. Geçmiş, geniş, gelecek. Şimdi öncelikle fiil cümleleriyle başlayacağız. Fiil cümleleri ne yaptığımızı belirtir. Genel olarak kim ne yaptı? Mesela ben gittim geçmiş zaman. Ben giderim. Ben gideceğim gibi soruların cevabını karşılar. Do, does yapmak fiilinde gelir ve onların çekimlemesiyle de zamanı belirtir. Simple present tense geniş zamanla başlıyoruz. İlk dediğimiz gibi ben giderim, sen yaparsın, o uyur gibi bunları öğreneceğiz. Bir eylemin sürekliliğini belirtir. Fiilin birinci hali kullanılır. Kişi zamirleri I, you, we, they, he, she, it yani ben, sen, o, biz, siz, onlar. He erkek, she dişi, o bunu e, hayvanlarda ve cansız varlıklarda kullanılıyorken aslında şöyle. Mesela siz bir köpek gördünüz. Köpeğin cinsiyetini bilmiyorsunuz. Ama sonrasında öğreniyorsunuz köpek. Mesela ismi Walt. Walt erkekmiş. Ona artık he dememiz gerekiyor it demek yerine. Çünkü cinsiyeti belirli. Burada cinsiyetin belli olmadığı durumlarda it kullanılır. Şimdi geniş zamanda olumlu cümle nasıl yapılır? Önce şunu da söyleyelim. I, you, we, they'de do, he, she, it'te de does kullanmak zorundayız. I go. Ben giderim. You work. Sen çalışırsın. We sleep. Biz uyuruz. They run. Onlar koşar. Buraya kadar hep fiilin birinci halini kullandık. Şimdi he writes. She drives. It eats. O yer. O yazar gibi s takısı alıyor fiillerimiz sonuna. Geniş zamanda olumsuz cümle nasıl yapıyoruz peki? I don't go. Bunda da sadece don't, doesn't, does not şeklinde. I, you, we, they'de yine do, don't. He, she, it'te doesn't e, şeklinde yapıyoruz. I don't go. Neydi? Giderimdi. Artık gitmem. You don't work. Sen çalışmazsın. We don't sleep. Biz uyumayız. They don't run. Onlar koşmaz. He doesn't write. O yazmaz. She doesn't drive. O sürmez. It doesn't eat. O yemez. Soru cümlesi nasıl oluyor? Bunda da yine I, you, we, they'de do ile başlıyoruz. Ben gider miyim? Sen çalışır mısın? Biz uyur muyuz? Onlar koşar mı? O yazar mı? O sürer mi? O yer mi? Gibi. Şimdi ee, bunda I go'ydu. I don't go'ydu. Ne yaptık? Do. Bunda zaten hiç B kalmıyordu. Soru cümlesinde de ne oldu? Buradaki S takısı yine yok. Bakın he, she, it'te does olduğu için şunun da mantığını şuradan oturtabiliriz.
Does'da S olduğundan eğer does yazıyorsak write, drive derken yazmıyoruz. Mesela olumsuz da var, soru da var ama olumlu cümlede ne oldu? Does olmadığı için S takısı ekledik. Bu kadar. Peki. Does she need to drink water? Cümlemiz daha vardı. Do you want to go? Sen gitmek ister misin? Do you want? Sen ister misin demek. To go. Ne yapmak ister misin? Sen gitmek ister misin? Does she need? Onun o gerekiyor mu? Ne gerekiyor mu ama? Su içmesi gerekiyor mu? İbrahim likes to play games, but he doesn't like to work. Does he have a tattoo? No, he doesn't because he doesn't like a tattoo. Ne dedik? İbrahim likes to play games. İbrahim oyun oynamayı sever. Ama but he doesn't like to work. O çalışmayı sevmez. Does he have a tattoo? Have sahiplik belirtir. Ee, burada İbrahim'in tatusu yani dövmesi var mı diye soruyoruz. No, he doesn't. Yok. Because he doesn't like tattoo. Çünkü o dövmeden hoşlanmaz. Simple past tense yani geçmiş zaman did. Do'nun ikinci hali oluyor. Yani burada do'nun ikinci halini kullanıyorsak ne yapıyoruz? Fiillerin de ikinci hallerini kullanmamız gerekiyor. Yine I, you, we, they, he, she, it. I go neydi? Ben giderim. Şimdi geçmiş zamanda ne oldu? Ben gittim dememiz gerekiyor. I went. You work. Sen çalışırsın. You worked. Sen çalıştın. We sleep. Biz uyuruz. We slept. Yine fiilin ikinci hali. Burada fiiller düzenli ve düzensiz olmak üzere ikiye ayrılıyor. Düzensiz dediğimiz mesela go, went olmuş, çok alakasız. Ama work ed takısı almış. You worked olmuş. Sleep, sleep, slept olmuş. We slept. Biz uyuduk. They run. Onlar koşar. Ne oldu? Onlar koştu oldu. They run. He writes. O yazar. He wrote. O yazdı. She drives. O sürer. She drove. O sürdü. It eats. O yer. It ate. O yedi. Geçmiş zamanda olumsuz cümle örnekleri. Özne didn't artı fiilin birinci hali. Bu çok basit.
Hiç ikinci hali düzensiz, hiçbir şey karıştırmıyoruz. Fiili bildiğimiz gibi aynı şekilde yazıp sadece ortaya didn't koyuyoruz. Özne didn't, fiilin birinci hali. I didn't go, gitmedim. You didn't work, çalışmadım. We didn't sleep, biz uyumadık. They didn't run, onlar koşmadı. He didn't write, o yazmadı. Bakın S takısı yok. She didn't drive, o sürmedi. It didn't eat, o yemedi. Şeklinde. Tek yaptığımız şey ortaya didn't koyduk. Peki soru cümlesini nasıl yapıyoruz? Did başa alıyoruz. Özne artı fiil. Did I go? Ben gittim mi? Did you work? Sen çalıştın mı? Did we sleep? Biz uyuduk mu? Did they run? Onlar koştu mu? Did he write? O yazdı mı? She, did she drive? O sürdü mü? Did it eat? O yedi mi? Şeklinde. Yani bu da çok basit gördüğünüz gibi. Sadece başına did koyuyoruz. The yaptı mı oluyor. Did you work at yesterday? No, he didn't work because yesterday was not Sunday. Şimdi diyor ki sen dün çalıştın mı? No, he didn't work because, tabi burada sen diye sormuşum. He diye yanıtlamışım. Bu şöyle yazalım. Kendimiz cevap vermişiz gibi. I didn't work because I didn't work. Çalışmadım. Çünkü yesterday was Sunday. Dün pazardı. Bu isim cümlesi am is are'ın isim cümleleri, yani be'nin be am is are oluyor. Am is are'ın geçmiş zamanki hali. Dünden bahsettiğimiz için bu şekilde yapıyoruz. O kısımlara daha gelmedik. Yes, he, yes, he worked at yesterday. Başka bir cümleyle cevap vermişiz. Evet, o dün çalıştı. Çünkü because boss called to him. Bakın, düzenli fiil. Call, aramak, çağırmak. Called, aradı. Kim aradı? Çünkü onu patronu aradı gibi. Şimdi future tense'e geçiyoruz. Gelecek zaman. Gelecek zamanın olumlu cümlesiyle başlayalım. Bu da çok kolay. Yine fiilin birinci hali, öznemiz. Bir tane de will koyuyoruz. Eceğim, acağım oluyor. I will go, gideceğim. You will work, sen çalışacaksın. We will sleep, biz uyuyacağız. They will run, onlar koşacak. He will write, o yazacak. She will drive, o sürecek. It will eat, o yiyecek. Peki biz bunun olumsuz cümlesini nasıl yapıyoruz? Bu da çok basit. Burada gördüğümüz Gördüklerimizin aynısı, sadece araya will not eki geliyor. Not. I will not go. Gitmeyeceğim. You will not work. Sen çalışmayacaksın. We will not sleep. Biz uyumayacağız. They will not run. Biz, onlar koşmayacak. He will write. O yazmayacak. She will drive. O sürmeyecek. It will eat. O yemeyecek şeklinde. <clears throat> Evet. Will'in, will not'ın kısaltması won't. Yani you won't, we won't, they won't, he won't write, she won't drive, it won't eat şeklinde. Peki geniş zamanda soru cümlelerini nasıl yapıyoruz? Will bu sefer başa alınıyor. Özne artı fiil. Yine değişen hiçbir şey yok. Geniş zamanda nasıl yapıyorsak sadece geniş zamanda writes, drives, eats, he, she, it'te s takısı geldiği için. Tek farkı o. Fiillerin birinci hali. Başa will koyduk. Will I go? Ben gidecek miyim? Will you work? Sen çalışacak mısın? Will we sleep? Biz uyuyacak mıyız? Will they run? Onlar koşacak mı? Will he write? O yazacak mı? Will she drive? O sürecek mi? Will it eat? O yiyecek mi? Şeklinde. Şimdi will İbrahim go to work tomorrow? Ne diyor? İbrahim yarın işe gidecek mi? No, he will not go to work. O işe gitmeyecek. Çünkü because he will go to visit his family. O ailesini ziyarete gidecek. Şimdilik bu kadar. Diğer derste görüşürüz.